Ya öyle bir de saçma bir ülkedeyiz ki Cübbeli Ahmet Hoca bu sefer kimi hedef almış derse beğenirsiniz, dersen beğenirsiniz. Bir dinleyelim bak. Kimi hedef almış bu sefer? En son satranççılara kafayı takmıştı biliyorsunuz. Satranç büyük günahmış. Düşün, satranç oynuyorsun. Şah çekiyorsun. Doğru cehenneme. Nereden çıktı? Neye göre bir referans referans yok. Ama günahmış yani. Şimdi de vücut çalışanlar şey diyor. Neymiş bakalım? Dinleyelim.
Cehenneme odun mu lazımdı da, eksik mi kaldı da sen cehenneme odun olmak için yaşıyorsun? Kas yapmaya uğraşıyorsun. Kendine bakanlar. Bu kendine bakanlar da erken ölür, haberiniz olsun. Bunlar kalp krizi çok oluyor bunlarda. Kendinize bakmayın demiyorum ama ulan namaz kılmayıp da hartel kaldırmakla uğraşına daha avanak kim olabilir? E bir günde yirmi günlük kaza namazı kıl. Hem cehennemden kurtulursun hem de kas da yapar. Hareketlerle enerji bir şeyleri içiyorlar, bilmem neler falan. Ne, ne olacak? Yakışıklı öleceksin de cehennemde yakışıklılığın mı kalacak? Yakışıklıların çoğu cehennemde zaten. Çok yakışıklı olursa günahı ona göre bol olur. Bir defa havasından geçilmez. Kibirden bir defa kafadan kaybeder. Yani cehenneme, zebanilere yakışıklı gitmek için değer mi? Namazsız ölen mutlaka cehenneme gidecek. Ben sana Kur'an, sünnetten ayet, hadis oku. Cehenneme.
Şimdi Kenan, ben şunu merak ediyorum. Mesela Cübbeli, Cübbeli Ahmet Hoca şeyi bilmiyordur. Habib var Çeçenistan'da. Gayet Müslüman ya. O kadar Müslüman ki mesela hani gidip şey de yapmıyor. Orada spor sunucusu geçen gün elini uzatıyor, elini bile sıkmıyor. Elhamdülillah diyor, şey yapıyor. Kaslı mı? Kaslı. Üstelik bir tek kaslı değil. Dövüşçü mü? Dövüşçü. E şimdi mesela Müslüman mı? Gayet de Müslüman. E, hatta geçen gün mesela başka bir dövüşçü de şeyi dövüyordu. Bir tane İsrailli'yi dövüyordu. Al bu Filistinler için, al bu Filistinler için diye evire çevire dövdü. Şimdi mesela onlar cennete mi gidecek, cehenneme mi gidecek bu Cübbeli Ahmet Hoca'nın hesabında?
<laughs> Çok zor soru. <laughs> Ben nereden bileyim Cüneyt Bey? Çok zor soru.
Abicim ya yani.
Yani bir- Diyanete sor. Ben Diyanete sorayım bunu. Yarınki yayında anlatayım. <laughs> Fetva hattında.
Aynen. Yarınki yayında sen bunu bir hazırla yani ne oluyor.
Alo, alo,
Ama bak şuna katılıyorum diyor ya, ya gidip
alo fetva hattı var biliyorsunuz.
ne de fetva? Ne diyor?
İşte alo fetva hattı var diyorsunuz ki böyle böyle bir şey var diyorsunuz. Başında bekleyen yirmi dört saat boyunca şeyler var. İşte hocalar var. Diyor ki bu dinen diyor işte haram, bunun yapılması günah, bu sevap, buna ce-, cevaz veriyorlar. Yani hani onaylama anlamında Kur'an'ın getirdiği şeylere göre.
Abi Allah sabır versin onlara da. Gerçekten.
Ama şuna katılıyorum. Cübbeli Ahmet Hoca diyor ya, yogayı yapacağına gir, kıl, kıl orada yirmi, yirmi defa kaza namazı. Biraz sevap da edinirsin. Evinde bak vücudunda şey olur. Haklı yani. Bakıyorsun bir sürü yoga hareketi aslında e, namazdaki pek çok harekete benziyor yani. Olumsuz anlamda söylemiyorum. Gerçekten namaz aslında hani insanı ibadet iç huzurunu sağlıyor. İşte e, inanç olarak bir şeye taşıyor ama bir yandan da namazın kendi şeyine baktığın zaman fonksiyonel olarak bayağı insan vücudunu çalıştıran bir şey. O yüzden Cübbeli Ahmet Hoca doğru söylüyor orada. Yani hani eğer o kadar gidip bir saat yoga yapacağına yirmi rekat namaz kıl. Öbür dünyadan da en azından hani bir sevap al. Ben mesela bu şeyi son dönemde fasting diye bir şey çıkartmışlar. Oruç. Orucun yeni adı fasting olmuş. İşte geliyor mesela. Diyor ki ben diyor on sekiz saat yemiyorum. E diyorum ki kardeşim yemiyorsun. Bak ben Cübbeli Cüneyt Hoca olarak diyorum. E bir de şuna güzel bir niyet tut. Ee, şey adına. Bir de suyu da içme. Al işte win-win yani. Hem bu dünya hem öbür dünya içinde bak. Hem kilonu sağlıyorsun. <laughs> Böyle deyince inanmıyorlar ama Cübbeli Ahmet Hoca deyince bundan sonra ben onu referans göstereceğim. Bak Cübbeli Ahmet Hoca demişti bunu zaten diyeceğim yani hani. <laughs> O anlamda da e, şey zaten bu yani İslamcıların da içinde olan bir şey değil mi? Muhafazakarlarda yani spor yapacağına, e, yoga yapacağına, spor yapacağına namaz kıl diyorlar. Değil mi? Öyle bir şey var bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Bu aslında sadece var var. Siz çok doğru söylüyorsunuz şu anda. Bu normalde muhafazakar kesimde çok kullanılan bir tabir. İşte mesela mahallede ya da köyde farklı yerlerde muhafazakar bir şey birine denk geldiysen de ki spor salonuna gidiyorum. O da der ki oğlum yani spor salonuna gideceğine namaz kıl. Namaz o daha sevaptı. <laughs> O daha <laughs> vücuduna yararlı diyorlar. Böyle şeyler var yani.
Yo, ben doğru da olduğunu düşünüyorum. Gerçekten namaz, namazdaki pek çok şey e, hareket aslında baktığın zaman farklı şekillerde vücudunu çalıştırıyor diyebiliriz. Tabii şey kısmına girmiyorum. O Cübbeli Ahmet Hoca'nın şey işte yakışıklı olduğun zaman zebani bilmem ne yapıyor. Hafif bir kıskançlık var. Dünyevi kıskançlıklar da var yani. Bu demeçte biraz sorunlu yerler var. Ama biz yine de Cübbeli'nin şey yapmayalım biliyorsun. Cübbeli'ye bulaşan dokunan yanıyor yani. Ee, öyle de bir e, şey var. Cübbeli'nin laneti diye bir şey var kendi tabiriyle. Tatlı tatlı dokunduruyoruz Sayın Cübbeli, öyle söyleyelim. Şimdi bu muhafazakarlar da e, farklı konularla gündeme geliyor. Bir dansöz görüntüsü var. Gün yapmışlar bir yerde. Nerede gün yapıyorlar? Bir de dansöz mü oynatıyorlar? Bir ne oluyor? Bir anlatsana Kenan.
Ee, kısırlar yapıldı, kekler açıldı, çaylar koyuldu ve herkes yerine oturmaya başladı. Dansöz hanım dövmesiyle beraber arz endam etmeye başladı. Bir anda hem laik teyzeler hem de muhafazakar ablalar aynı anda oturmuşlar, el çırpmaya başlıyorlar. Sonrasında bir anda Hacı teyzeye yanaşıyor dansöz. Hacı teyze ne yapacak? Çıkınından, cüzdanından parayı çıkarmak için önce eğiliyor. Sonra alkışlar geliyor. Alkışlar geldikten sonra Hacı teyze Bir defa daha elini cüzdanına götürüyor. Bakın ısrarlara dayanamıyor. Yandaki, e, akrabası da hadi hadi diyor. Bir yandan da telefondan da çekimler yapılıyor. Sosyal medyaya servisler ediliyor. Bakıyoruz, bakıyoruz. Hacı teyze, Hacı teyze yavaş yavaş parayı çıkarıyor ve iki yüzlük banknotu dansözün, işte görüyorsunuz, a-, yavaşlandırılmış çekimde dansözün gö-, göğüslerinin arasına sıkıştıracakken dansözden bir hamle geliyor.
Parayı çıkar. <chuckles>
İşte görüyorsunuz yani bir gün <laughs> ve öpücük geliyor.
Şimdi. <chuckles> Ah!
İnanılmaz. Bu da beklenmedik bir hareket.
Bravo, dansöz arkadaşa da helal olsun. Önemli olan para değil diyor yani gördüğüm kadarıyla. Ya şimdi bu görüntü konuşuluyor değil mi? İşte böyle şey olur mu bilmem. Ne var bunda kardeşim? Bak başı açık da var, başörtülü de var. Hep beraber oturmuşlar. Güzel bir gün yapıyorlar. Çağırmışlar bir tane dansözü. Kendi aralarında. Hani öyle erkekler falan da yok şimdi. Biz neler görüyoruz kardeşim? Ne düğünlerde ne şeyler görüyoruz yani. Ee, gayet şey bir şey. Yani bu bunda rahatsız eden şey. Bu Türkiye bu işte. Yani Türkiye, Türkiye'ni, Türkiye'yi diğer ülkelerden farklı kılan bu. Yani bak orada başı açık, yarım kollu giyen bir hanımefendi de var. Gayet şık. Orada yanında başı örtülü, gayet şık, başörtüsünü takmış da var. Orada hacı teyze de var. Dansöz de var. Yani Türkiye'yi bundan daha iyi özetleyen bir eğlence yok yani. Hani ben bir de bunu düğünlerde görüyorum. Gidiyorsun düğüne, en muhafazakar düğüne git. Bir şey çalmaya başladığı zaman abi en muhafazakarı da oynuyor. En normal şeyi de moderni de oynuyor yani. Ve aynı pistte çıkıp oynuyorlar. O yüzden bunları eleştirenleri de anlamıyorum. Türkiye böyle güzel. Bunlarla güzel yani baktığın zaman. En büyük güzelliği buradan geliyor. Şimdi asıl mesela yepyeni şeyler de oluyor Türkiye'de. Bakıyorsun e, mesela Gazi Koşusu diye bir şey başladı. Bu arada ben gerçekten şeyi e, bunu e, kim düzenliyor Gazi Koşusu'nu? E, Joker Kulübü mü?
Türkiye Evet, Türkiye'de.
Yepyeni bir hava kattılar. Yani bu Ascot yarışları vardı e, İngiltere'de, böyle şapkalı, böyle bütün sosyete gelir şapkalarıyla e, arz endam ederler. Bizde de böyle bir ortamı yavaş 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 önce çakma başladı ama şimdi bayağı gördüğüm kadarıyla e, sonrasında da e, böyle bir e, yani at yarışından öte yok mu orada şeyi getir nasıl orada tribüne bakacaksın orada kimin kazandığından çok. E, tribünlerde şimdi şapka modası başlamış, insanlar gelmiş şapkalarıyla e, pozlar veriyorlar. Tabii ki Orkun Ün de orada. Orkun Ün orada olmasa gazeteci olmaz zaten. E, böyle bir yeni bir yani Türkiye'de çok böyle bir şapka geleneği yok. Biraz hafif hala çakma ama <chuckles> yine de yavaş yavaş e, bu gelenekte bir gelenek demeyelim de böyle bir adet de o, oluşuyor gördüğüm kadarıyla.